yirmi metre derinliğinde, yüz metre çapında bir yeni obruğumuz oluştu. Biz yaylacı sahibiyiz, Seyithacı Yaylası'ndan. İsmim Yusuf Gültekin. Ne zaman göçtü bilmiyoruz ama biz tabii dün haberimiz oldu. Depremden ilgili mi? Ya da normal göçesi var mı? Bizim zaten normalde obruklarımız oluyor. Koy içinde de olsun, yukarıda da olsun. Devamlı obruklarımız oluyor. Ama bu ne zaman göçtü bilmiyoruz. Dün haberimiz oldu. Allah sonumuza hayır etsin. Bilmiyorum ta göçecek mi, duracak mı? Depremle alakalı mı? E, yer altının su, suların çekilmesinden ilgili mi? Orasını bilemiyoruz ama
Peki kaç obruk oldu bu bölgede tahmin?
valla şu anda sayısı belirsiz. Zaten benim e, ev obruğun içinde kaldı. Benim evin dibinde sadece obruk var sadece. Diğerleri hariç.
Sizde nasıl bir his uyandırıyor obrukların oluşumu?
İlk zamanları ürperticiydi ama sonradan sonra inen yer alıştık. Ben de şu an ya şunun içine gir çıktı ben girer çıkarım. Ama görmeyen arkadaş da var. Ürpertici, korkucu, korkutucu. Depremle bir ha deprem olmuş ha buraya yani. Allah esirgesin.